Merhaba değerli ceviz danışmanı takipçileri, uzun bir aradan sonra tekrar sizlerleyiz. Ceviz danışmanlığına başlamamın beşinci yılı diyebiliriz. beş yıldır Türkiye'nin her yerinde ceviz üretimine katkı sağlıyoruz, fayda sağlıyoruz. Birçok üreticilerin, üreticilerin masraflarını azaltıp karlılıklarını arttırmak için kendi bilgilerimizi, tecrübelerimizi aktarıyoruz. Daha önce televizyon programında, şu an YouTube'da yine bilgi içerikli paylaşımları yapmaya devam edeceğiz. Türkiye'deki ceviz üreticilerin karını arttırmak için yeni uygulamaları, yeni ürünleri, bütün hepsinin tanıtımını yapacağız. Bütün hepsini anlatacağız. Üreticiler kullansın, Türkiye'deki ceviz verimi artsın diye tüm çalışmalarımıza devam edeceğiz. Bunun için biliyorsunuz budamadan sulama, gübreleme, ilaçlamaya kadar birçok yapılan uygulamanın hatalı olduğunu, doğru olması gereken uygulamanın bunlar olduğunu size videolarda anlatmıştık. Artık birçok üreticimiz bu videolar izleyerek veya bu konsepte budamalar yapıyor, modifiye lider budamalar yapıyor, ilaçlamalarını değiştirdiler, gübrelemelerini değiştirdiler. Ama halen daha İspanya'daki veya Şili'deki o yüksek e, verimleri biz alamayız. Neden derseniz çünkü orada kullanılan e, ürünlerin birçoğu Türkiye'de yok. Daha yeni yeni firmalar getirmeye çalışıyor. Türkiye'deki ceviz üretim potansiyelinin çok büyük olduğu için artık yeni yeni firmalar bir talep yaratıyor. Yani böyle ürünler artık Türkiye'de kullanılabilir diye. Biz de e, böyle ürünlerin İspanya'da, Şili'de kullanılan, üreticilerin kullandığı ve verimlerinde ciddi artış sağlayan ürünleri biz de Türkiye'ye getirmesinde, kullanmasında, denenmesinde yardımcı oluyoruz. Geçen yıl Hekagro firmasının getirdiği, Hekagro firmasının distribütörünün yaptığı Zoberbach firmasının bir ürünü vardı. Levante diye bir ürün vardı. Bununla ilgili uygulamalar yaptık. Çanakkale'deki bahçelerimizde ürünü birçok bahçemizde uyguladık ve çok güzel sonuçlar aldık. Şimdi o videoyu size göstermek istiyorum. Orada yaptığımız çalışmaları göstermek istiyorum. Sonra ürünün kullanımı ile ilgili size bilgiler vereceğim. Bu ürün ne işe yarıyor derseniz, daha fazla verim almamız için, daha fazla verim almamız için ağacın üzerindeki, ceviz ağacın üzerindeki her bir gözü, uyanmayacak olan gözleri hepsini aynı anda uyandırıyor. Bu da bizim daha fazla ceviz almamızı sağlıyor. Evet, İspanya böyle yapıyormuş, Şili böyle yapıyormuş. Artık bu ürün Türkiye'de, e, Türkiye'deki üreticiler de, ceviz üreticiler de artık bu ürünü kullanarak verimlerini arttırabilirler. Çünkü biz biliyoruz ki bir tane meyve gözü e, bir yıl içinde, evet o yıl içinde bize iki ceviz veriyor ama ikinci yılda dört, sonraki yılda sekiz, sonraki yılda on altı, otuz iki. Böyle dördüncü, beşinci yılında otuz iki, altmış dört tane ceviz sadece bir tane meyve gözünden elde ediliyor. Bunu hepiniz biliyorsunuz. Sadece bir tane meyve gözü bize bu artışı sağlatabiliyor. İşte bu bir tane meyve gözü bizim için çok değerli diyoruz. Bunları da bütün ağacın üzerindeki meyve gözleri de uyandıracak yeni bir ürün, mükemmel bir ürün Levante. Evet, şimdi videoyu izliyoruz. Geçen yıl iki bin yirmi iki yılı Mart ayında uygulamış olduğumuz ve Mayıs ayında sonuçlar aldığımız ürün şu an tanıtımı sizlerle. yirmi beş Nisan Çanakkale'deyiz. Şimdi burada herhangi bir uygulama yapmadığımız bir ağaçtayız. Şu an uyanmalar yeni yeni başlıyor. Gözler kabarmaya başladı. Ee, artık ilk uygulamaları yapacağız. Ama ağaçları nasıl homojen uyandırırız, nasıl erken uyandırırız, daha erken uyandırırız, daha fazla, daha iri kalibre ceviz ve daha fazla meyve alırızı ilgili e, bir çalışma yaptık. Onun sonucunu göstereceğim. Normalde e, biz şeye baktığımızda, e, meyve dallarına baktığımızda evet, gözlerde evet burada şimdi baktığımızda işte iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı ceviz görünüyor ama bu e, sezonun sonuna doğru yetişmiyor. Sezonun sonuna doğru uyanmıyor. Uyanmayınca ne oluyor? Şuradaki gibi boş oluyor. Normalde burada geçmiş yıllarda iki, dört, altı, sekiz, on, on iki tane ceviz gözü varmış. Ceviz meyve gözü varmış. Ama bunların e, hiçbiri ondan sonra uyanmamış veya uyanmışlar, dökülmüşler. Daha geç uyandıkları için sıcaktan veya başka stresten de dökülmüşler. Sadece buradaki bir tane ceviz tutmuş ve o da yeni bir meyve gözü oluşturmuş bize. Şimdi burası komple boş, gerisi komple boş ama burada normalde meyve gözleri varmış. Normalde uyanmıyor, uyanma gerçekleşmiyor veya uyansa dahi daha sonra bu geridekiler dökülüyor. Bu dökü, dökülmese biz daha fazla ceviz alacağız. Bu dökülmese daha fazla ceviz alacağız. Niye dökülüyor? Yüksek sıcaklık gibi durumlardan dolayı veya toprak nemi yetersiz geliyor. Başka hastalıklar oluyor. Meyve gözlerinin tamamı dökülüyor. Yani şu an gördüğünüz gibi bu meyve gözlerinin tamamı dökülmüş ve sadece biz iki ceviz almışız. Ama dökülmeseydi daha fazla ceviz alacaktı. Yeni bir ürün denedik ve sonuçlarını şimdi göstereceğiz. Uygulama yapılan ağaçlara gideceğiz. Oradaki arkadaki meyve gözlerinin hepsinin canlı olduğunu şimdi size göstereceğiz. Uygulama yaptığımız ağaçtayız. Bu ağaca uygulama yapıldı. Gördüğünüz gibi polenler artık hepsi açmış. Ee, çiçek aşamasına geldik. İç kısımda çok güzel bir uyanma var. Bütün gözler uyandı. Bunu size daha yakından göstermek istiyorum. Bakın buraya uygulama yapıldı. Uygulamanın yapıldığı için bu halde uygulama yapılmayanlar daha arka tarafta uyku durumdalar. Ama bu alanda şu an e, uyanmayı size göstermek istiyorum. Daha yakın çekelim. Şu gözleri gösterelim. Normalde şöyle bir sürgünde geçmiş yıllarda olsa sadece bu uçtaki iki tanesi patlıyordu. Şu arkadakilerde herhangi bir patlama olmuyordu. Ceviz vermiyordu. Ama şu an baktığımızda evet bu ikisi patladı. Bu ceviz veriyor. Şu an bu uyanmış durumda ve bu ikisi de uyanmış durumda. Bunlar da bir hafta içinde uyanacak, ceviz verecek. Normalde iki dört sadece ceviz aldığımız yerden bu yıl iki, dört, altı, sekiz, on, on iki tane ceviz alacağız. Yani ürünün farkı bu. Şimdi iç kısımdaki görüntüleri de size göstermek istiyorum. İç kısımda da e, küçük olan gözler, normalde uyanmayacak olan meyve gözleri de uyandı. Şimdi onları gösteriyorum. Bunlar iç kısımdakiler. Bu iç kısımdakilerde patlamaları görüyorsunuz. Normalde bu gözler bir önceki yılın gözü olduğu için herhangi bir patlama olmuyor ama şu an baktığımızda biz bunlardan da ceviz alacağız. Yani kaç şu an? iki, dört, altı, sekiz tane ilave ceviz alacağız. İç kısımdaki uyanmalar da bu şekilde.
Yine aynı şekilde şuralara odaklandığımızda bunlar da normalde çok zayıf olan gözler ama uyanmalar çok iyi. Evet. Nasıl? E, gerçekten inan-, inanılmaz değil mi? Yani uygulama yapılan şeye baktığımızda, e, ağaçlara baktığımızda diğer arasında çok büyük fark var. Bu ürün ağacın normal uyanmasını sağlıyor. Normal dönemde uyanmasını sağlıyor. Biliyorsunuz iki bin yirmi bir yılında ağaçlar havalar sıcak oldu, soğuk oldu, değişen iklime bağlı olarak geç uyandılar. Geç uyandığı için birçok meyve gözü uyanamadı. Ağaçların üzerinde birçok meyve gözü uyanamadı ve polenler, bizim püsküller dediğimiz erkek polenler hepsi sıcaklardan dolayı, yüksek sıcaklardan dolayı bir iki gün içinde hepsi öldü ve dölleme de olmadı. Ceviz üretiminde yarı yarıya bir düşüş oldu. Bu sadece Türkiye'de gerçekleşti. Normalde, e, ağaçların normal zamanda uyanması gerekirken biraz daha geç uyandılar. Daha geç uyanması da yüksek sıcaklıkla birlikte bütün polenleri döktü. Bazı meyve gözleri uyanmadı. kırk ton meyve alan bir üretici yirmi tona düştü. on ton alanlar beş tona düştü. Yarı yarıya ciddi bir azalma oldu. Evet, bunun için biz farklı farklı uygulamalarla ağaçları destekledik ama birçok üreticimiz bunu yapamadı. İşte bu noktada böyle bir ürün mükemmel bir ürün. Baktığınızda uyanmayacak olan meyve gözleri bile aynı anda uyanıyor. Bunu nasıl yapıyorsunuz? Bunu nasıl uygulamanız gerekiyor? Bunu da paylaşmak istiyorum. Zaten bu şekilde bir, e, gelişim olduğunda, bu şekilde bir homojen bir uyanma olduğunda zaten veriminiz artıyor. Eğer ağaç dengeli bir şekilde uyanmazsa, diğer normal bizim bugüne kadar gördüğümüz süreçlere baktığımızda evet, ağaç ilk uyandığında çok hızlı bir şekilde büyümeler geliyor. Sürgünler çok hızlı büyüyor falan. Biz istemiyoruz normalde. Büyük ağaçlarda işte altı yaşında yedi yaşında ağaçlarda çok fazla böyle çok sürgün istemiyoruz. Kısa olmasını istiyoruz. Ne kadar az büyüme olursa, ne kadar dengeli bir büyüme olursa, e, o kadar çok meyve gözü oluyor. Ama ne kadar dengesiz büyüme olursa, çok hızlı hızlı büyümeler olursa birçok ağacın, e, arka kısmı boş oluyor. O dalların büyük kısmı boş oluyor. Meyve gözü yapmıyor. İşte bu noktada ağacı senkronize olarak uyandıran, homojen bir şekilde uyandıran, e, diğer daha önce kullandığımız ürünlere göre ciddi bir fark yaratan bir ürün. Evet, evet, çok ciddi bir fark var. Bu ürün daha önce Türkiye'de yoktu. Biz başka ürünlerle, e, bu uyanmayı gerçekleştiriyorduk. Ama artık bundan sonra tüm bahçelerimizde Levante'yi kullanacağız. Çünkü bu homojen uyanmayla birlikte ağaç sonraki aşamalarda da çok fazla bir sürgün vermiyor. Sadece meyveye odaklanıyor. O yılın meyvesi ve bir sonraki meyve gözleri için daha homojen, daha sağlıklı meyve gözleri oluşturuyor. Tabii sadece böyle bir faydası yok. Ee, bizim yaptığımız çalışmada şunu da gördük. Zaten yurt dışındaki çalışmalarda, e, bundan dolayı da kullanıyor. Bu ürünü uyguladığınızda ağacın üzerindeki polenler de aynı anda uyanıyor. Chandler'da normalde biliyorsunuz büyük bir kısmı erkek polenler dökülür. Biz onun için tozlayıcı çeşitler kullanıyoruz. İşte Fernet'te olsun, Ivarta olsun farklı farklı tozlayıcı çeşitler kullanıyoruz. Ama bu ürünü yaptığınızda göreceksiniz ağacın üzerindeki polenler de Bir kısmı ağaçla birlikte aynı anda uyanıyor. Yani dişiler açtığında ağacın üzerinde polenler doluyor. Onlar da aynı şekilde döllemeye büyük bir fayda sağlıyor. Bunu sadece ağacın üzerindeki meyve gözlerini patlatmak için değil, ağacın büyük bir kısmı aynı anda uyandığı için polenler cevizleri döllüyor. Bu da aynı şekilde döllemeden dolayı e, meyve dökümlerini önleyebiliriz diye düşünüyoruz. E, biz geçen yıl bu farkı da gördük. Bunu da sizinle paylaşmak istiyoruz. O zaman niçin yapıyoruz biz bu uygulamayı? Daha fazla e, meyve almak için. Daha fazla meyve almak için ağacın üzerindeki bütün meyve gözlerinin uyanması gerekiyor. Bu hem o yıl hem de sonraki yıllarda bize meyve artışı olarak fayda sağlayacak. Aynı anda uyandığı için ağaçların kalibre olarak daha iri kalibre meyveler gözlemleyeceksiniz. Daha iri kalibreler gözleyeceksiniz. Biliyorsunuz normalde Chandler'ın uyanmasına baktığımızda işte bir on on beş gün boyunca, bazen yirmi gün boyunca uyanmalar oluyor. En son uyanan cevizleri biliyorsunuz. Cevizler küçük oluyor. yirmi sekiz kalibre altı oluyor. Bunlar da daha sonra piyasada para etmiyor. Ama siz ağacı homojen uyandırdığınızda ağacın üzerindeki birçok meyve gözü aynı anda uyuyacak. O zaman da siz de otuz dört kalibre üstü daha fazla meyve elde edebileceksiniz. Bu da sizin karlılığınızı arttıracak ekstra bir üçüncü özellik diyebiliriz. Muhteşem bir ürün. Biz bu ürünleri, e, bu gibi ürünleri Türkiye'ye getirmeye devam edeceğiz. Türkiye'ye getirmesine öncü olmaya devam edeceğiz. E, Türkiye'deki üreticiler de bu ürünleri kullansınlar. Türkiye'deki ceviz üreticileri de bu ürünleri kullansınlar. Verimleri alsınlar, daha fazla ürün alsınlar. Çünkü maliyetler her geçen gün artıyor. E, ama hastalıklar, ağaçlardaki görülen hastalıklar, mantarı hastalıklar ağacın birçok meyve gözünün ölmesine sebep oluyor. Tam meyve almamız gerekirken hastalıklardan dolayı birçok meyve gözü ölüyor ve ceviz ağacında her bir göz bizim için çok büyük bir anlam var. Çok büyük bir önemi var. Bunu bildiğimiz için böyle ürünler gerçekten üretime fark yaratacak, sizin karlılığınızı arttıracak diye düşünüyorum. Hepiniz kullanabilirsiniz. Ne zaman kullanacaksınız? Bunu da açıklayayım. Bu ürünü uyanmadan kırk beş gün önce uygulamanız gerekiyor. Yani sizin ağaçlarınız otuz Nisan'da uyanıyorsa siz bu ürünü on beş Mart'ta uygulamanız gerekiyor. on beş Mart'ta. Eğer ağaçlarınız yirmi Nisan'da uyanıyorsa sizin bunu bir on gün öncesinden beş Mart gibi uygulamanız gerekiyor. Yani ağaçlar uyku durumdayken, herhangi bir gözlerde kabarma faaliyeti hiçbir şey yokken bu ürünü uyguluyorsunuz. Bu ürünü uygularken diğer ilaçlardan, diğer normal ilaçlardan veya gübremelerden farklı olarak burada iyi bir kaplama yapmanız gerekiyor. Yani bu ilacı ağacın her noktasında, her gözüne iyice temas etmeniz gerekiyor. Normal ilaçlamada traktör hızlı gidebilir ama bunda değil. Burada bir dönüme en az yüz litre su kullanmanız gerekiyor. yüz litre suyla ağacın tamamında kaplama yaptığınızda o homojen uyanmayı göreceksiniz. Eğer kaplama iyi olmazsa uyanma homojen olmaz. Ama iyi bir şekilde ağacı ıslattığınızda, evet yıkanacak şekilde ağacı ıslattığınızda bunun karşında ciddi bir şekilde göreceksiniz. Yani bu ürünü uygulayıp da başarısız olmanız çok çok zor. Sadece işte kırk beş gün önce uygulamazsanız evet başarılı olmazsınız ama kırk beş gün önce uyanmadan kırk beş gün önce ilk yapraktan kırk beş gün önce uygularsanız muhteşem sonucu alırsınız. Doz ne peki derseniz doz da şu: yüz litre suya on litre dozunda bu ürünü kullandığınızda bu muhteşem etkiyi siz de göreceksiniz. Evet, yüz litre suya on litre levante kullanıyoruz. yüz litre suya on litre levante kullanıyoruz. kırk beş gün önce uyguluyoruz ve ağaçlarınız aynı anda açacak. Ağacın üzerindeki birçok e, uyanmayacak olan meyve gözlerinde uyandığını göreceksiniz ve ağacın gençleştiğini göreceksiniz. Sonrasında da uygulama yapılan ve yapılmayan ağaçları kıyasladığınızda uygulama yapılan ağaçların daha homojen, daha dengeli büyüdüğünü, çok fazla sürgün, gereksiz sürgün, çok fazla obur sürgün yapmadığını ve sadece meyveyi büyütmek için ağacın çalıştığını göreceksiniz. Bu doğal bir biyo uyarıcı, herhangi bir kimyasal olarak bir hormon olarak içermiyor. Doğal bir uyarıcı ve ağacın homojen uyanmasına büyük bir katkı sağlıyor. Hepiniz kullanın, ceviz veriminiz artsın.